Teknoloji girişimcisi arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'nde Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi olarak biz de varız. Yatırım Ofisi olarak kuruluşundan bu yana paydaşı olduğumuz Teknofest'te Take Off Uluslararası Girişim Zirvesi kapsamında teknoloji ve girişimcilik yarışmalarını destekliyoruz. Sizleri bu zirvede girişim sermayesi fonları ile bir araya getirerek projelerinizi bir adım daha öte taşımayı hedefliyoruz. Bir fikri, projesi, en önemlisi de enerjisi ve hayalleri olan tüm arkadaşları Take Off'a davet ediyoruz. Gelin bu heyecan dolu teknoloji festivalinin rüzgarına beraber kapılıp bu coşkuyu beraber yaşayalım. Unutmayın, Take Off için son başvuru tarihi otuz Haziran. Eylül'de teknofest İstanbul'da görüşmek üzere.